Evet dostlar, tekrardan merhaba. Şimdi Ayasofya'ya girmeye çalışıyorum. Çok yoğun bir sıra var. Eğer sıra biterse ben de girebilirsem güzel bir çekip geliyorum. İyi mi böyle? Ben görüntüyü güzel alayım da. Evet arkadaşlar, burası genel olarak camiye çevrildiği dönemde Fatih Sultan Mehmet Akşemseddin'e burayı camiye çevirmesini ister. Lakin camiye çevrilme süreci çok yavaş ilerler. Akşemseddin burada çalışan usta ve işçilerle görüşür. Usta ve işçilerden aldığı cevap şudur: hiçbir şekilde burayı camiye çevirmek istemediklerini söylerler. Bunu duyan Akşemseddin tam da şu kapıda Allah'a dua eder ve yalvaran bir dillerle Allah'ım burayı İslam'la şereflendir der ve bu duası kabul olur. Hiç beklenmeyen bir şekilde bir haftada planlanan bu yapı üç buçuk günde İslam'ın huzuruna kavuşur. Evet arkadaşlar, şimdi sütunlarla ilgili bir detayı sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, bu sütunlar birinci yüzyıldan kalma sütunlar. Yani Ayasofya'nın ilk günün kurulduğu günden bu yanadır. Burada duran yapılar zaten e, mimarisi ve yapısı itibariyle de zaten bunu çok net fark edebilirsiniz. Şurada böyle bazı sütunlarda delikler göreceksiniz. Bu da inanışa göre şu delikten üç yüz altmış derece parmağınızı çevirirseniz dileklerinizin kabul olduğuna inanılan bir inanış var. Şu tahtalar Hazreti Nuh'un gemisinden alındığına ayrıca inanılan bir yapı. Çocuklar da parmağını sok sok bakın, sok dile bakalım ne diyeceksin?
Ya abi inanmayız,
Müslümanız abi.
E biz de Müslümanız canım.
inanmayız abi.
Olsun abi.
İnanmayız ya.
İnanmaz mıyız?
İnançlı insanlarız abi.
Elhamdülillah, o zaman süpersiniz. Evet arkadaşlar, sağ tarafta gördüğünüz kapılar döneminden kalan kapılar. Bu kapıların tılsımlı olduğuna inanılıyor Hristiyanlık inancına göre. Fatih Sultan Mehmet döneminde de bu kapılar e, kontrol edildi. Kapılardaki sır şu. Normalde her sayımda farklı bir sayı çıkıyor. Yani bazen yüz on iki, bazen yüz on üç gibi adetleri olan bu kapılar Hristiyanlıkla, Hristiyanlık dininde tılsımlı kapı olarak biliniyor. Dönemin sultanı Arap Yarımadası'ndan ve İslam coğrafyasından büyük molla ve zatları getirerek bu kapıların sayılmasını ister. Bu kapılar tekrar sayılır ve bu kapılar üç sayımda da aynı çıkar.
Bunun sihirinin bozulduğuna bu şekilde inanılır. Arkadaşlar bu gördüğünüz tabelalarda dört halife ve Allah, Muhammed isimleri yazıyor. Bunlar dönemin padişahı tarafından bir daha burasının kiliseye çevrilmemesi için giriş kapılarından yüksek bir şekilde yapıldı. Bunun, bunun amacı giriş kapısının dışından hiçbir şekilde çıkarılmaması. Zaten buranın yapılırken gök kubbenin yapımında bunlar buraya montelendi ve sadece gök kubbe yıkılarak bunlar buradan çıkarılabiliyor. Hristiyanlıkta da burası gök kubbe kutsal olduğu için bir gün burası giderse bile bunların sökülüp dışarıya çıkarılması mümkün olmayacak. Evet arkadaşlar, tarihte tam da bu kapı. Fatih Sultan Mehmet'in çıkış yaptığı, yani fetihten sonra çıkış yapıp Hazreti Peygamber'in ona bahşettiği duayı okuduğu yer tam da burası. Hatta bazı e, rivayetlere göre şu gördüğünüz sütuna Fatih Sultan Mehmet'in atının tırmanmaya çalıştığını ve burada melekleri gördüğünü iddia edilir. Tabii ne kadar doğru o tartışılır ama sırlarla dolu bir yer burası. Evet, İslam coğrafyasında birçok alimin, birçok büyük zatın gelip dua ettiği bir nokta burası. Ee, buranın ilk fethisi, fethi yapıldığı dönemlerde Fatih Sultan Mehmet ilk cuma namazını kendi kıldırdı burada. İlk iki defada namazda namazını bozup başa aldı. Bunun sebebini Akşemseddin sonradan açıkladı. Fatih Sultan Mehmet burada Kabe'yi gözünün önüne getirmeye çalışıyor ve ilk ikisinde başarılı olamayınca namazı bozup tekrardan namazı duruyor ve en sonunda Kabe gözünün önüne gelince namazına devam ediyor. Böyle de kutsal bir an yaşamış durumda burası. Ayasofya ile ilgili olarak turumuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Az önce size gösterdiğim yer insanların hani kutsal bir mekana geçişte kapanmaları gerektiği için orada insanların başörtüsü aldığı bir yer. Ama maalesef doğru bilgilendirme yapılmıyor herhalde. Yabancı erkek turistler de kapanıyor. Çok garip bir durum ama az önce birisini uyardım. O da kapanıyor. Orada biraz tanıtımda eksiklik yaşıyor gibiyiz. Ama Ayasofya genel olarak çok güzel bir yer. Mani olarak huzurunuzu hissedeceğiniz güzel bir yer, güzel bir mekan. Herkese tavsiye ederiz. Gelip görmenizde bir fayda var. İstanbul'da Sultanahmet'te bulunuyor. Ulaşımın da çok kolay olduğu bir yer burası.
Hepinize tavsiye ediyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Videodan sonra Ayasofya ve Sultanahmet'le ilgili güzel görsellerin yer alacağı fotoğraf slaytını izlemeye devam edebilirsiniz. Evet dostlar, bugün Ayasofya'yı sizinle gezdik. Dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorum atmayı, abone olmayı unutmamanızı da rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.